Evet, Muhammed döneminde ticaretteki ürünlerin Arabistan'a ulaşmasındaki etken roller üzerine tartışıyoruz. Şimdi bir önceki bölümde bahsettiğim amfora üzerindeki çizimlerde dönemsel değişikliklerin bazı hayvan resimleriyle bu hayvanlar üzerine çalışılması gereken bir felsefenin yeni medeniyetin oluşumunu Arabistan'a sunuyor. Tabii ki Arabistan'dan Mezopotamya'ya giden kokuların üzerinde de bazı resimler, çizimler, esans dediğimiz bu ürünler de üzerinde bazı çizimlerle giderdi. Yani bunun bilinci aynı zamanda Hatice tarafından hazırlanır, Muhammed'e bildirilir ve Muhammed de Mezopotamya'ya götürdüğü ürünü tanıtırken işte bu esansın ne işe yaradığı, bu esansın ne işe yaradığı, bu kokunun ne işe yaradığı, genelde daha çok cinsellik ilaçlarıdır. Ya da güzel kokmayı seven kadınların tercih ettiği aksesuarların ürünlerini taşırdı Muhammed. Tabii ki içerisinde yündür, iptir, işte önemli olan bazı kolyelerdir, şudur budur. Onları da taşırdı. Evet, şimdi amforalar üzerine bir de cinsel ilişki şekilleri belirlenir. Bunlar daha çok Avrupa'daki müzelerde görülmesi mümkündür. Atina'da mümkündür. İstanbul'da bilmiyorum ama mutlaka vardır. Şimdi bu amforalar üzerine bu sefer bazı çizimler çizilir. Çizimler yani hayvan resimleri olduğu bölümler de vardır. Hayvanın olmadığı da sadece insanın olduğu bölümler vardır. Mesela örneğin cinsellik üzerine bir çizim varsa bu çizim oradaki yaşayan insanların ilişkiye girmelerini ve çocuk sahibi olmalarını gösterir. Bu durumda Arabistan'a ulaşan bu amforanın çizimi Arabistan'daki insanlar tarafından anlaşılır. Çünkü ana Mezopotamya göndermişse bilgi kutsaldır. Bu arada ana Mezopotamya'nın Arapçasını da sanırım ya bu bölümde ya da bir sonraki bölümde bakalım. Yetiştirebilirsem bu bölümde anlatırım. Ana Mezopotamya'nın ana bilgisi Hatice için bir emir olduğu için kendi insanlarına da bunu profesyonel bir bilgi olarak sunar. Yani öğretir insanlara, eğitim adı altında böyle bir çalışma verir. Çünkü Hatice'nin etrafında çok önemli yazarlar, şairler vardır ve Hazreti Hatice'nin bahsettiği her şeyi, bir konuyu bir ayette birleştirebilecek çok önemli insanlar vardır. O yüzden cinsellik bölümünde Kur'an-ı Kerim'in çok bölümleri vardır. Ben bazılarını kısa zamanda size ulaştırırım ama geniş bir çalışma ise eğer uzun bir çalışma alır. Onun için ileride açıklamaya çalışırım. Sadece bildiğim birkaç ön çalışmalar var Kur'an-ı Kerim'deki cinsellikle ilgili ayetlerin tanımı. Evet. <clears throat> Böyle bir kültürde daha çok kadınların ticareti olduğu için daha çok söz kadınlardan yola çıkardı. Şimdi mesela örneğin Mezopotamya'da Hazreti Muhammed ticaretin dışında ne yapardı? Eyvallah, herhalde gidip orada oturup dua edip namaz kılmazdı. Sadece mutlaka bölgenin kültürünü öğrenirdi. Bakın, kültür olarak size daha sonra bu videonun mümkünse altına yorum bölümüne bir fotoğraf paylaşırım ya da daha sonra birileri isterse özel olarak fotoğrafı paylaşabilirim. Bir cami göstereceğim. O caminin <clears throat> minberinde, o daha doğrusu imamın namaz kıldığı yer diyelim. Orada bir kadın vardır ve kadının yanında her zaman bir bayan vardır. Genç bir bayan ve cemaat arkasında durur. Bunlar namazını kılarlar, ibadetini gerçekleştirirler ve geri dönüp bu elçilere, özellikle gelen elçilere bilgi verirler bu kadınlar. Çünkü Estarte kültüründe yönetim kadın erkek eşitliği olduğu için bazı bölümler, ticaretçilerle ilgili olan bütün bölümlerle kadınlar ilgilenirdi. O yüzden ben bunu açıkça söyleyeyim ki çok fazla hani kadın mıydı, erkek miydi tartışmasına girmeyelim. Ben bunu onaylıyorum çünkü bunun örneklerine denk geldim. Müzelerde ve bazı arkeolojik sitlerde gördüm. Evet, bir imame kadındır. Yanında da bir müezzin kadın var. Bu da imamenin yaşlı bir kadın olduğu için unutursa eğer hatırlatması için bir kadın vardır. Bu da Kur'an-ı Kerim'in 182. ayeti, Bakara suresinin 182. ayeti biraz bunu eşlik ediyor. Ben bunu daha sonra geniş geniş açıklamaya çalışırım. Sadece ben kısa kısa geçişlerde bu ayetlerin isimlerini veriyorum ki merak eden arkadaşlar bu ayetlere baksın ve benim söylediğim döneme denk gelecek bir şekilde bir beyin projesi çizsin. Uygun olursa takip eder ve gerçeğe daha rahat ulaşabilir. Onun için Bakara suresinin 182. ayeti buna tekabül ediyor. Evet. O yüzden ticaretçiler arasında eğer bir anlaşmasızlık yaşanıyorsa çarşı meydanında ilk gidecekleri yer kadıdır ve kadı da bu kadındır aslında. Yani bu camideki kadındır. Bakın Bakara suresinin 182. ayeti mutlaka iki kadın şahitten bahsediyor ve ben bunu onaylıyorum, doğrudur. Yani hukuka göre, dönemin yaşam felsefesine göre uygundur. Ticaretçiler bu sebepten dolayı doğacak hak, nahak, karlı ve zararlı ortamlardan oluşacak olaylardan dolayı ilk gidecekleri kapı kendi aralarında çözemiyorlarsa bu iki kadının yanına gitmektir. Çünkü başta bir kadı vardır, yaşlı bir kadıdır. Buna işte durumu anlatırlar. Sözleşmenin işte bu şartlarını anlatırlar. Ama işte bazı şeyler uymazsa bu kadının orta yolu bulması için yardımcı olmasını sağlarlar ve yanındaki bayan da bu söylenenleri not alır. Daha sonra kadının söylediklerine de bazı unuttuğu bölümler olduğunda hatırlatması için bu kadın öncülük yapar. Yani ayetteki iki kadının mutlak şahitliği doğrudur. Evet, ticaretçiler kendi aralarında anlaşamadıkları zaman mutlaka bu iki kadının yanına gitmeleri gerekir. Çünkü özellikle ayette de söylüyor, mutlaka diyor. Evet, doğrudur. Eğer sadece kadının yanına, kadı hakimenin yanına giderlerse ya da imamenin yanına giderlerse kabul olmaz. Zaten imame konuşmaz. Mutlaka ikisi birlikte olacak. Yani söylenen sözün onaylanması gerekiyor. O yüzden iki kadın şahit bölümünü ben burada ticaretçilerin anlaşmamazlık durumunda öncülük yapacak kadının ayetle olan bağlantısını kurdum. İleriki dönemlerde bu ayeti biraz daha net açarım ki arkadaşlar ne söylemek istediğimi anlasınlar. Şimdi bu tür durumlarda ticaretçiler bütün bu bilgileri alıyorlar. Aldıkları zaman da bunu mecburen bağlı bulundukları yerlere, işte Hz. Muhammed bağlı bulunduğu yer Hatice'nin deposudur. Kimse fazla ileriye bir şeye bağlamasın. Yani peygamber doğmadı. Zamanla öğrendikleriyle toplum öncülüğü yaptı. Bu kadar basit, yani kişi üzerinde değil, sonuç üzerinde yoğunlaşmamız gerektiğini düşünüyorum.
<clears throat> Ve bilgi bu şekilde o camilerde kadınların elçileri bir araya toplayarak ilk başta bir iki ibadet ettikten sonra bunlarla sohbet halinde ve oluşacak bazı durumlarda, ticaretle ilgili anlaşmamazlık durumlarında da öncülük yapabilecek bu kadın ve yanındaki bayan, genç bayan yardımcının Kur'an-ı Kerim'deki Bakara suresinin 182. ayetiyle bağlantılarını anlatmaya çalıştım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu sefer ben elçilerin yaşamını anlatmaya çalışacağım. Selamlar.